İyi sensin ama, söylüyor bunu.
Yoktan var olduk. Yani Orhan. <laughs> Ben de düşünüyorum, biraz çalışsam, beste yapsam ama boş veriyorum.
İçki, kumar daha cazip geliyor değil mi?
Orhan mı söyledi?
Yo, bilmiyor muyum? Üzülüyorum. İkimiz de çok seviyoruz seni, İyiliğini istiyoruz. Ver şu kremi, ıstakoz gibi kızaracaksın.
Çok iyisin Ebru. Seni tanınca hayatımıza bir tat geldi. Sonuna kadar böyle gitsin istiyorum ama...
Aması ne?
Orhan...
Orhan dedin, ne söyleyecektin?
Ha? Hiç, hiçbir şey. Bugün yemeğe bekliyor seni.
Biliyorum. Sen?
Benim işlerim var, Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ne haber keçi? Bozuksun gene.
Eskiden ben içerdim, sen kızardın. Yeter artık, iyice dağıttın kendini.
Canım sıkılıyor, paraya sıkıştım gene.
Kumar oynuyorsun. Biliyorum Mehmet, bırakacaksın.
İçki içme, kumar oynama, yaşamayalım yani. Her şeyim batıyor sana. Fazla geliyorum artık.
Hadi ulan keçi. Keçi keçi konuşma.
Haklısın. Çalışan sensin, kazanan sensin. Ben sülük gibi yapışmışım sana.
Bak, böyle konuşursan döverim seni. Benim neyim varsa senindir lan. Sigaran var mı?
Var.
Paralar çekmecede. İstediğin kadar al. Efe Naci abi sazla tanıştırdı beni 10 yaşındayken Samsun'da. Sonra İstanbul'a göç ettik. Pazarlarda küfecilik, araba siliciliği, işportacılık ve pavyonlar, sonra gazinolar. Solistler ardında 3 kuruşa saz çaldım. Çok zor günler yaşadık Ebru. En kötü kira evlerini bile sıcacık bir yuva yaptı anam.
Annen gibi olmak isterdim, yani... Evlenirsek sana iyi bakarım.
Evleneceğiz.
Canım. Seninle tanışmam bir hevesti önceleri. Yani Orhan Gencebay'la arkadaşlık etmek. Bütün kızların özlemiydin sen. Güzel, çekici kadınların da. Bizim toplumda hava deriz. Gözde erkeklerle çıkmak kızlar için havadır. Bir de baktım ki tutulmuşum sana. Hevesim sevgiye dönüşmüş.
Sizin çevrenizin yabancısıyım. Seni seçerken hava yapmayı düşünmemiştim.
Benimle belki de bir eksiğini tamamladın. Yani önce para, şöhret, sonra da güzel bir sevgili.
Söylediklerinin yalnız bir teki doğru. Güzel olduğun. Çok güzelsin Ebru. Beni heyecanlandıran ilk dişisin. Hoşlanıyorum, seviyorum seni.
Başım dönüyor Orhan. Ama içkiden değil. Heyecandan. Bir şey bilmeni istiyorum Orhan. İlk erkeğimsin.
Sen istemiyor musun?
İstiyorum.
İyi bak bu